Şöyle bir bakalım bir. Bakalım bir yoklama yapalım. Kimler var, kimler yok. Biliyorsunuz böyle artık sürpriz öyle canlı yayınları yapacağım. Telegram grubuna mesaj atıyorum arkadaşlar. Telegram linki aşağıda çünkü YouTube'dan her zaman gelmiyor. Bildirim. Telegram'a girerseniz oradan sesli mesajları alırsınız. Mümkün olduğunca linkleri de WhatsApp'tan paylaşabilirsiniz şu anda. Böyle öğle aralarında bazen girip öğlen yorumu da vermeyi düşünüyorum. İşler sakinledi birazcık. Dolayısıyla bir 10 dakika konuşalım. Hollanda'dan selamlar. Bilgin Balcı. Hollanda'da ne yapıyorsun Bilgincim ya? Ne var Hollanda'da, ne isterim? Lale mi vardı ya? Şimdi biraz toplanalım. Şöyle öğle arası bir dolar ne oldu ona bakalım. Arkadan da bir borsacılar için şöyle bir yorum yapalım. Arkadaşlar linki paylaşabilirsiniz WhatsApp'tan. Herkes 5 kişiyle link paylaşsa güzel. 300 bine yaslayacağız. <laughs> Çayan değil mi? Yanmışım ya. Karamel gibi olmuşum. Yok ulan ne karameli, bildiğin amele yanı olduk lan. Mal gibi yattık öyle güneşin altında. Mal gibi yatınca da tabii böyle oluyorsun. Bu hale geldik. Şöyle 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 şöyle.
Platinle ilgili çok fazla soru var. Platinle ilgili özel bir video çekeceğim. Bir bakalım, bir onunla ilgili bir video çekelim. Adana Ceyhan. Mehmetçim senin niye suyun çıksın ya? Adana'yı severim ben ya. Spor hisseleri. <laughs> Deriler kabuk yapmaya başlamış. Vallahi doğru söylüyorsun ya. Vallahi şimdi video kaydolur zaten. Fazla vaktinizi almayayım. Şöyle bir genel bir piyasada ne olduğuna bir bakalım. Sabahleyin biliyorsunuz 45.20 vardı direnç. 45.20'nin üzerinde nasıl bir momentum gelecek demiştik. Haber akışı ne olacak demiştik. 45.20'nin üstüne attı. Kalıcı olamayınca 43'e kadar geri çekildi. Ama şu anda gelen bir açıklama yok. Aslında bütün hikaye hafta sonu. Yani hafta sonu gelecek açıklamalar açıkçası pazartesi günü daha bizi fark ettirecek. Dolayısıyla sanki bugün böyle 41.70 45.20 arası bir gün geçeceğiz gibi. 43'ün altına pek gelmedik, 42'nin altına sarkmalar oldu ama eğer hani gün sonuna doğru tekrardan 45.20'ye doğru yönelir, orada kapatırsak hafta sonu riskiyle beraber yani bütün olay aslında hafta sonu geçecek bu konuşmalarda olacak Yunanistan'la. Hafta sonu ortalık daha mı gerilecek yoksa daha mı sakin olacak? Açıkçası bunu şu andan bilmek çok zor. Ama sadece tekrar ediyorum. En ufak olumsuzlukta yukarı gitme isteği çok daha fazla olacak dolar TL'nin. Altın tarafına baktığınız zaman ons altında hani 1925'lerin bugün çok altına gelmedi. 1940 seviyelerinde şu anda. Yukarıya doğru bir tekli yapmaya çalışıyor ama orada 1950'ler ilk etapta bir sıkıntı. Yani o altın tarafı arkadaşlar buralarda gidip gelecek. Yani çok fazla böyle heyecanlanmayın. Buralarda bir düzeltme yapıyor haftalıklarda. Gene söylediğimiz gibi. Bu gidecek gelecek ama 1920 önemli bir destek oldu. Yukarıda 1950-1955 bandı var. Bu arada gidip geliyor. Borsacı kardeşlerimiz, piyasa iyi açıldı. Yurt dışı borsalar bir tepki yaptı dünkü düşüşün. Ama sanki şu anda biraz biraz tekrardan yurt dışı borsalarda hafif bir düzeltme isteği başlayabilir. O da 1223'lerde şu anda VİOP. Tekrardan 1212 önemli bir destek olacak bugün akşam saatlerinde. Açıkçası hafta sonu riski, öğleden sonra hani dolar TL tekrar 45'in üzerine gider mi bakmak lazım. Bugün en yüksek 1228'leri gördük.
1212 aşağıda önemli destek. Açıkçası hafta sonu riski 2 gün ne açıklama gelecek hakikaten bilmiyorum. Hani buradan da açıklamaları tahmin etmenin bir anlamı yok. Ama dediğim gibi gelecek açıklamalar, yani Yunanistan'la Türkiye arasındaki ilişkiler hani masa başına geçecek mi yoksa işte Yunan basını yok diyor, biz diyor gemileri çekmeden olmaz falan diyor. Reis de kalkar buradan işte ey Yunanistan diye yaslarsa bu hafta sonu pazartesi günü kendimizi 7.50'lerde buluruz. Açıkçası tabii işin şakası, böyle bir keyifsiz bir ortam, yani savaş ortamı iyi olmaz ama zaten ben oraya geleceğini düşünmüyorum. Hani kalkıp da işte jetler birbiriyle böyle kapışıyor falan ama hani öyle bir ateş edilme durumu falan olacağını ben çok zannetmiyorum. Hiç kimsenin çok maçası yemez gibi o işe. Ama ne olacağı da belli olmaz. Çünkü hani Fransa, Mransa, Avrupa Birliği ülkeleri, yani herkes bir şekilde bizim karşımızda gibi duruyor şu anda. Yani arkadaşlar dediğim gibi tamamen hafta sonki gelişmeler ama tekrar ediyorum. Dolar tarafı yukarı doğru daha istekli. Altın tarafı çıkış trendinin düzeltmesini yapıyoruz. Birazcık daha sürme ihtimali yüksek. Ana trend bozuldu denemez altında ama o 2080-2070'lerden mal alanları birazcık kusturacaklar gibi gözüküyor. Birazcık daha bu düzeltme devam edecek gibi. 1955'li seviyelerin üzerine atılmadığı sürece hani ons altın tam olarak o düzeltme sürecinden kurtuldu diyemeyiz. Dediğim gibi de öğleden sonra da yurt dışı borsalarda bakalım dünkü satışın devamı gelecek mi gelmeyecek mi? Bunların hepsine bakacağız. Evet arkadaşlar bakın böyle öğlenleri yorumları almak istiyorsanız, böyle canlı yayınlar faydalı olduğunu düşünüyorsanız arkadaşlar videoları paylaşarak, beğenerek destek olun ki daha çok insana ulaşsın bu videolar. Daha çok insanlar fayda görsün. Biz de keyif alalım yaptığımız işten. Dolayısıyla şu beğenme işini arkadaşlar çok fazla unutmayın lütfen. Vay Musti, ne haber Musti? Musti ne yapıyorsun? Oğlum geçen balıktaydınız. Balık tutuyordunuz. Bana gönderdiniz mi balık? Gördüm geçen. Arkadaşlar Telegram'da öyle biz bir şey paylaşmayız. Öyle şeyler değil. Telegram'ı kurma sebebimiz YouTube'dan arkadaşlarımız canlı yayın şeyini almadıklarını söylüyorlar. Çoğu zaman problem oluyor. Biz de Telegram tarafındaki dostlarımıza canlı yayın yapacağımız zaman mesaj atıyoruz. Ama Telegram grubundaki kardeşlerimize Birkaç tane jestim olabilir ileriki dönemlerde. Yani eğitimlerde özel indirimler olabilir. Bazı şeyler olabilir. Dolayısıyla Telegram grubuna arkadaşlar katılın. Ama dediğim gibi tekrar söylüyorum. Biz de öyle Telegram grubunda hisse paylaşıyoruz. Hadi altın alıyoruz falan. Biz öyle salak saçma işlere gelmeyiz. Orada ama bilgi akışı olsun, haberdar olunsun diye yapıyoruz. Bakalım. Arkadaşlar dediğim gibi çok fazla vaktinizi almanın anlamı yok. Ama dediğim gibi böyle canlı yayınlar yapmaya çalışacağım. İşim sakinlediği zaman kendi pozisyonlarım. Bildirim sesini açarsanız ve Telegram'a da girerseniz canlı yayın linklerini oradan daha rahat alabilirsiniz. Başka söylenebilecek bir şey çok fazla bir şey yok arkadaşlar. Yani dediğim gibi sakin. Dünkü düşüşün bir tepkisini yaparak açıldık. 7.45 20'nin üzerinde kalıcı olamadık. Gelen haber akışını bekliyoruz. 43'lerde de 43'ten de aşağı çok fazla salmadık. Olay tamamen hafta sonu gelişecek olaylarda. Yani hafta sonu olumlu açıklamalar gelirse ne olur? 7.40-7.39 bandına gevşeriz. Çok büyük acayip bir şey olmaz. Çünkü bu süreç devam edecektir. Yani işte masaya konuşsak bile ondan sonra çıkacak açıklamalar ne olacak, ne gidecek. Yani bu iş birazcık böyle bir çetrefilleşiyor gibi. Enflasyon tarafı, işte ne bileyim döviz rezervleri. Grafiğe baktığınız zaman grafik daha çok uptrend. Yani o yüzden çok fazla arkadaşlar yani sanki bir bu sene bir 7.65-7.85 bandı görülecek gibi. Altın içinde tekrar ediyorum, çıkış trendinin düzeltmesini yapıyoruz. Bu düzeltme biraz daha devam edebilir. Dolayısıyla çok heyecanlı olmayın. Hani trend döndü de denemez. Trend döndü denemez. Bu bir düzeltme ama iyi izlemek lazım bu süreci. Heyecanla davranmayın arkadaşlar. Dediğim gibi de bu tip canlı yayınların devam etmesini de istiyorsanız arkadaşlar birazcık kanala destek olun ki biz de keyif alalım yaptığımız işten. Hep aynı şeyi söylüyorum. Hani bizim burada amacımız para pul değil ama verdiğimiz emeğin hakikaten ederi de bu değil. Olmadı. Kim ne yazıyor? Çoban abi Burak'a birkaç kez rica ettim. Oralı olmadı maalesef. Selim Ararat ne olmadık ya? Ne yapmadık sana? Ne yapmadık sana? Sevilay Hanım. Bu aralar bir şey almak istiyorum. Ne alayım Burak Bey? Ya Sevilay Hanım illa bir şey almak <laughs> zorunda değilsiniz ki. Yani hani şu andaki piyasaya baktığınız zaman tek trendi olumlu. Hani dolar gözüküyor. Altın alayım deseniz altındaki bu düzeltme süreci ne kadar sürecek belli değil. Ama hani Kademeli olarak hani bir miktar işte ne bileyim buralardan ons alabilirsiniz. Çok almadığınız sürece, çünkü hala daha bu düzeltme sürecinin nereye gideceğini bilmiyoruz. Dolarda bu gerginlik artarsa 7.60 7.65'e kadar gider. Dolayısıyla hani böyle bir ortamdayız Sevilay Hanım. Esma Hocam nasılsınız? Esma Hocam bu pazar akşamı bir canlı yayın yapalım mı? Bizim Mustafa, sen, ben. Seni de alayım kanala. Mustafa, sen, ben bir canlı yayın yapalım pazar akşamı. Şöyle bir sohbet edelim. Pazar akşamı güzel olabilir. Orçun, S&P Nasdaq tarafı dün çok sert düştü. Bugün şu anda bir tepki yapmaya çalışıyor iki endekste Almanya'da. Ama bu bir tepki şu anda. Hani daha döndü denemez. O dünkü satışın sindirmesini yapıyoruz. Eğer tepkiler zayıf kalırsa önümüzdeki hafta pazartesi salı günü bir ters filama olabilir. O yüzden daha acele etmemekte fayda var ama iyi bir satış yedi. Olur mu hocam ya? Senin anlatacak bir sürü şeyin var Esma hocam ya. Sen deniz deryasın ya. Biraz piyasa konuşuruz, biraz atamızdan konuşuruz. Konuşacak çok şey buluruz ya. Bak biz Mustafa ile neler konuşuyoruz. Nereden giriyoruz, nereden çıkıyoruz. <laughs> Şahin Şimşek, Viyopçu Burak, Zenci Burak olmuş abi. <laughs> Şahin eyvallah, keyifli. Oğlum Zenci Burak falan deme bak. Ondan sonra başımıza iş açmayalım. Kıymetli madende %25 vergi konuşuluyor. Arkadaşlar çok fazla hani şimdi konuşuluyor da dedikodu üzerine bana bir yorum yaptırmayın. Çok fazla bilemeyeceğim. Şey yapmayayım yani, bir şey demeyeyim. Yani bilmiyorum, bilmediğim şeye de yanlış bir cevap vermeyeyim. Alper, spor hisseleri yani orada bir iyi bir momentum oldu. Özellikle Fenerbahçe önderliğinde. Nereye kadar gideceğini oradaki spekülatörler bilir kardeşim. Çok fazla o konuya ben girmeyeyim. Çünkü orada biraz iş zıvanadan çıktı. Normal şartlarda hani futbol kulüplerinin öyle bir değeri yok. Fenerbahçe'yi hani anlarım bir nebze. Dersin ki hani şampiyonluğa oynuyor falan. Ama onun haricinde Diğer kulüplerin hareketi birazcık daha Fenerbahçe kökenli bir hareket. Dolayısıyla çok fazla dikkat edin. Yani çünkü spor kulüplerinin temel anlamda çok büyük bir hikayesi yok. Yani tam tersi temel anlamda çok büyük sıkıntıları var. Dolayısıyla spor hisseleri tamamen bir spekülasyon. Trene binebiliyorsan, trende stopunu koyup inmeyi göze alıyorsan girebilirsin kardeşim. Mehmet abim ne haber ya? Mehmet Ekşi abim benim ya. Vay. Bankalar konuşulmadı abi. Bankalar için bir yorum yapmak gerekirse piyasa abi görüyorsun. Yani piyasaya satış geldiği zaman ilk bankalara geliyor zaten. Dolayısıyla hani iş şeye benziyor. Yani piyasa düşerse bankalar da düşer abi. Yani hani pozitif ayrışacağını ben çok zannetmiyorum. Bütün olay şu. Yani bütün olay şu. Bütün olay şu. Yurt dışı borsalardaki satış, yani bu dünkü satış devamı önümüzdeki hafta gelecek mi? Petrol fiyatları gevşiyor. Önümüzdeki hafta devamı gelecek mi? Abi bütün hikaye bu. Buradaki borsa da oraya göre evrilecek. Buradaki borsa işte Türkiye-Yunanistan gerginliği devam edecek mi? Dolar TL 7.45'in üzerinde önümüzdeki hafta bu gerginlik artarsa 7.55-7.60 bandına gidecektir. Bu da borsayı abi biraz düzeltmesine sebep olur. Dolayısıyla şu anda herkes bekleyip görme aşamasında gibi gözüküyor. Tüt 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 tüt. Sertay kafayı takmış durumda. Sertay Demiray. İzleyenlerin yarısı beğenmiyor abi. Emeğe saygı. Kardeşim sağ ol, Allah razı olsun. Senin gibi herkes senin gibi olsa benim bugün 500 bin kişiyle beraberdik. Ailemiz 500 bin kişiydi. Sağ ol. Eyvallah. Oo, tut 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 tut. Arkadaşlar dolar endeksi için düşüncemi söyledim daha önce. Dolar endeksi artık çok istekli gevşemiyor. Dolar endeksleri artık çok istekli gevşemiyor. Dikkat edin diyoruz. Dikkat edin. Biraz şu anda Viop'ta bir satış geliyor. Dikkat edin. 121.750 oldu. 121.5 oldu. Yakında belki bakarsınız anlık grafikleri koyup böyle hani çok yorum yapmadan piyasaya da bakabiliriz ama onun için ayrı bir düzenek kurmam lazım. Ya var kafamda, var kafamda bir şeyler de bazen enerjiyi toplayamıyorum. Biraz da bu iş diyorum ya motivasyon işi. Ya dün biraz mesela down oldum. Yani bu kadar uğraşıyorsunuz, çabalıyorsunuz. Hani karşılığında <laughs> abuk subuk işler, abuk subuk. Neyse konuşmayayım ben ya. Çok fazla da konuşmak da istemiyorum. Yurt dışı borsalarda biraz böyle bir hafif bir aşağı doğru bir dönüyor muyum diye bir bakıyorlar ama dediğim gibi arkadaşlar Özkancım, kanalın ismini değiştirip ekonomi terimli bir isim. Onu çok, yani o konu çok konuşuldu ama b4thenews, yani b4thenews çok önemli bir isim. Anlayan insan için, teknik analizin anlamı için. Yani biz hep ne diyoruz? Biz olduktan sonra değil, olmadan önce konuşmaya çalışıyoruz. Dolayısıyla o b4thenews ismi çok önemli ve çok kaliteli bir isim. Dediğin doğru ama çok değiştirmeyi düşünmüyorum. Volkan Yıldırım, dök içini bırak kardeşim, rahatlarsın. <laughs> Eyvallah Volkan'ım, sağ ol. Sağ ol. Allah razı olsun da yok. Gerek yok ya. Bazen de böyle şey olmayalım, negatif olmayalım. Arkadaşlar dediğim gibi toparlayalım. Hafta sonuna giriyoruz. Nasıl bir iki gün geçecek bilmiyoruz. Nasıl açıklamalar gelecek bilmiyoruz. Dolar TL 7.40'ın üzerine yerleşti. Şu andaki haber akışlarını bekliyor. En ufak olumsuz haberde kendini 55-60 bandına doğru atmak isteyecektir önümüzdeki hafta. Ama gelebilecek olumlu haberlerde tekrardan 7.40'lar 7.38 bandına doğru geri çekilebiliriz. Ama çok fazla geri çekileceğimizi zannetmiyorum. Altındaki düzeltme süreci devam ediyor. 1955'leri yukarı geçemediği sürece çok heyecanlanmayın. Yurt dışlarındaki dünkü satış bugün bir tepkisini vermeye çalışıyor. Döndü diyemeyiz ama önümüzdeki hafta yurt dışı için daha önemli olacak. Yani dünkü satışın bir ters filamasını yapıp eğer önümüzdeki hafta bir dalga daha satış gelirse yurt dışı borsalarda ciddi düzeltme gelir. O da her tarafı etkiler. Yani altını da etkiler, bizim borsayı da etkiler. O yüzden arkadaşlar durumlar bu. Öğle arası pazar akşamı Allah kısmet ederse hep beraber bir toplanırız. Bir canlı yayın yaparız. Hafta sonki gelişmelere bakarız. Duruma göre de gideriz arkadaşlar. Yarın eğitime gelecek arkadaşlarla da internette sohbet ederiz zaten bol bol. Fazla zamanınızı almayayım. Cuma günü herkese şimdiden hayırlı hafta sonları. Güzel bir hafta sonu olur inşallah. Keyif alırsınız. Bu arada lütfen arkadaşlar şu maske işlerimize dikkat edelim. Sosyal mesafe işlerimize dikkat edelim. Doktorlarımız gene çok büyük sıkıntı çekiyor. Doktorlarımıza her platformda çok ama çok teşekkür ediyorum gerçekten. Doktorlar derken hemşire kardeşlerimize, hasta bakıcı kardeşlerimize, yerleri temizleyen kardeşlerimize, herkese binlerce kere teşekkür ediyoruz. Çünkü şu anda hakikaten bir pandemi savaşı devam ediyor Türkiye'de.
Emin olun ve bu bence daha da kötü olacak. Geçen gün Sağlık Bakanı'nın açıklamalarını gördüyseniz çok keyfi yoktu adamcağızın. Doktorlar hayatını kaybediyor. Sağlık çalışanları hayatını kaybediyor. Lütfen saygılı olalım. Hakikaten hepsinden Allah razı olsun diyelim. Biz de dikkat edelim. Maske durumuna dikkat edelim. Mesafeye dikkat edelim. Mümkün olduğunca çok dışarı çıkmayalım. Evimizde oturalım abi. Lütfen ama lütfen dikkat edelim. Çünkü muhtemelen tekrar bir pandemi başımıza gelecek. Öyle gözüküyor arkadaşlar. Dediğim gibi doktorlarımıza çok ama çok ihtiyacımız olacak. İnşallah bu dönemi en az sıkıntıyla atlatırız diyelim. Başka da bir şey diyemiyorum. Dediğim gibi herkese kolay gelsin. İyi bir hafta sonu olur inşallah. Pazar akşamı da Allah kısmet ederse görüşürüz.